Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizde ikinci ünitemiz hac ve kurbandan devam ediyoruz. Bugün haccın yapılışını konuşacağız sizlerle. Bir önceki dersimizde eğer izlemediyseniz hemen sizi oraya yönlendireceğim. Çünkü orada ünitemize giriş yapıyoruz. İslam'da hac ibadeti ve önemi konusunu işliyoruz. Oldukça çok fazla bilgi ve kavramlardan bahsetmiştik. Bugün de sizlerle haccın nasıl yapıldığını ve hac ile ilgili yine bilmemiz gereken yerler, mekanlardan bahsedeceğiz. Demeden önce hemen sizlere yedinci sınıf Aralık programımızdan bahsetmek istiyorum. Bugün dokuz Aralık Perşembe ve haccın yapılışıyla beraberiz. Eminim bir önceki derslerimizde, programımızda takip etmişsindir. Hemen yine dersimin başında sizlere ödevlerinizi vermek istiyorum. Taktikliden e, sayfa D dört testimizi, din kültürü ve ahlak bilgisi testimizi açıyoruz hemen. Burada D dört testimizi dersimizi dinledikten sonra yapabilirsiniz. İşte burada da yine haccın yapılışı ile ilgili testimiz var. Ardından sıfırdan yediye sözel kitabımızdan sayfa iki yüz sekiz ve iki yüz dokuzdan yapacağız. Burada da yine çok güzel içeriklerimiz var. Bakın dersimizde bahsedeceğimiz konular birer cümle halinde özetler verilmiş ve sonrasında testimizi ödev olarak veriyorum sizlere dedikten sonra. Umarım keyifler iyidir, çalışmalar hız kesmeden ilerliyordur. Güzel bir e, yıl sonu olsun bizler için dedi, dedikten sonra hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Evet, ne dedik? Haccın yapılışını konuşacağız bu dersimizde sizlerle beraber. Hac ibadetiyle ilgili öncelikle bilmemiz gereken bazı mekanlar var. Ha, geçen dersimizde sizlere hac ile ilgili kavramlardan bahsetmiştik. Bugün de hac ibadetini gerçekleştirdiğimiz e, mekanlardan söz edeceğiz. Öncelikle Mekke'den konuşacağız. Ardından tabii ki önemli olan Kabe, Beytullah'tan bahsedeceğiz. Sonrasında Arafat, e, Müzdelife, Mina ve Safa ve Merve'den söz edeceğiz. Mekke'den bahsedelim öncelikle. Arkadaşlar, Mekke Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği, yani doğduğu, aynı zamanda evlendiği ve peygamberliğinin ilk vahyi olan e, ayetlerini, ilk Alak suresinin beş ayetini almıştı biliyorsunuz. Bu ayetleri aldığı mağarada yine Mekke'de bulunuyor. E, Hira mağarası, Nur Dağı'nda bulunan mağara ve yine peygamberlik görevini yapmaya başladığı neresi? Şehir. Mekke'ye şöyle baktığımızda sol tarafında Kızıldeniz'i görüyoruz ve Mekke'nin içerisinde bulunan bölgelerde de yine buralarda e, Harem bölgesi dediğimiz e, noktalar var. Mikat sınırları var. Buraları birazdan konuşacağız. İhramsız geçilmeyen yerler. Mikat sınırlarını bilirsiniz. E, ihramsız geçilmeyen yasak noktalardır. Burası da daha geniş alan ise şu alandan şu alan ise Hil bölgesi olarak geçiyor. İleride de altı yüz kilometre ilerisinde de ne vardı? Medine vardı. Evet, Müslümanların ilk kıblesi Kabe değil mi? Bizlerin namaz kılarken, dua ederken yöneldiği kıblemiz e, Kabe. Burada yine hac ibadetini yerine getirirken gittiğimiz kutsal yerler, işte şurada bahsettiğimiz kutsal yerler. Bunların hepsi Mekke'de bulunuyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. Kabe'de zaten Mekke'de. Bunların hepsi bu Mekke'nin içerisinde bulunuyor. Bu yüzden Mekke önemli bir yere sahip. Evet, şimdi gelelim Kabe'yi tanımaya. Arkadaşlar, Kabe Allah'a ibadet etmek amacıyla Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail tarafından şu anda günümüzdeki haliyle yapılan, e, halini koruduğu hali e, ilk mabettir. Aslında Hazreti Adem'den bu yana ilk yapılan mabettir. Ancak zaman içerisinde yıkılmış, çeşitli e, afetlerde, sel baskınlarında zarar görmüştü ve peygamberler onu yenilemişlerdi. Son hali, şu anki hali Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail ile birlikte yaptığı halidir. E, bu yüzden ilk mabet olarak önemli bir yere sahiptir. İnsanların tavaf yaptığı, e, hac için gelen ya da umre için gelen insanların tavaf yaptığı, namaz kıldığı büyük alana ise Mescid-i Haram deniliyor. Yani Kabe'nin ortasında bulunduğu ve şu etrafta görmüş olduğunuz mescit kısmına Mescid-i Haram deniliyor. Kabe'nin güneydoğu köşesinde, e, bu fotoğrafımızda görünmüyor ancak bunun diğer tarafında güneydoğu köşesinde Hacerül Esved bulunuyor. Hacerül Esved'in ne olduğunu biliyorsunuz. Bir önceki derste bahsettik. Siyah taş demekti. Müslümanların e, kıblesi Kabe'ye aynı zamanda Beytullah da denilir. Beytullah ne demekti? Allah'ın evi anlamına geliyor. Bizler ne yapıyoruz? Dünyanın her yerinden, sadece bizler değil, bütün Müslümanlar namaz kılarken nereye yöneliyoruz? İşte Kabe'ye yöneliyoruz. Yani Beytullah'a yöneliyoruz. Bir diğer e, önemli mekanlarımız arkadaşlar Arafat. Mekke'nin neresinde bulunuyor? yirmi bir kilometre doğusunda yer alan bir yer. Şöyle yazalım, yirmi bir kilometre doğuda bulunuyor, Mekke'nin doğusunda. Düz bir alan burası ve hacılar Kurban Bayramı'ndan bir önceki gün olan, hangi günde? Tabii ki Arefe gününde ne yapıyorlar? Milyonlarca hacı e, orada toplanıyorlar ve Arafat'ta vakfe yapıyorlar. Burada Allah'a dua ediyorlar. Günahlarından ve hatalarından dolayı e, tövbe ediyorlar. Bunlardan pişmanlık duyduklarını dile getiriyorlar ve burada Allah'ın rızasını diliyorlar. Arafat haccın farzlarındandır. Çünkü Arefe günü Arafat'ta vakfe yapamayanlar hacı olamazlar. Neden? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştur? Hac Arafat'tır buyurmuştur. Arafat'tır diyelim şöyle. Evet, yani ne demek? Arafat yerine getirilmediyse o hac tamamlanmamış demektir. Bu yüzden haccın farzlarından önemli bir yere sahiptir. Bir diğer mekanımız da Müzdelife arkadaşlar. Arafat'la Mina arasında bulunan bir bölgedir. Ve burada Arafat'tan sonra Mina'ya gidecekleri için burada Müzdelife'de ne toplarlar? Mina'da ne vardı? Şeytan taşlama vardı. Burada taş toplarlar. Evet, onu da yazalım, not alalım. Şöyle hacılar taş toplarlar. Evet, geldik işte Mina'ya. Arkadaşlar Mina Kurban Bayramı'nda kurban kesilen, aynı zamanda şeytan taşlanan yere deniliyor. Buradaki hacı adayları şeytan taşlayarak, yani Mina'da şeytan taşlayarak üç ayrı noktada, şöyle çizelim. üç ayrı noktada şeytan taşlayarak içlerindeki kötü duygu, bakın aslında orada sembolik olarak o şeytan taşlama yapılıyor. Yoksa gerçekten bir şeytan taşlamıyoruz. Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'in e, o kıssasından hareketle Müslümanlar da sembolik olarak kendi içlerindeki kötü duygularını, aynı zamanda düşüncelerini, kötü düşüncelerini ve e, yine geçmiş günahların için, çünkü şeytan kötülüğü fısıldıyor değil mi? İnsana kötülüğü e, emreden, kötülük yapmasını isteyen şeytan. İşte bu şeytanın e, yaptırmış olduğu kötülüklerden ne yapıyoruz? Bunlardan dolayı orada aslında kötü duygu ve düşünceleri taşlıyoruz biz orada işte. Yani kendi nefsimiz ve kendi şeytanımızı taşlamış oluyoruz. Ve bu günahlar içinde, geçmişte yapmış olduğumuz hatalarımız, günahlarımız içinde ne yapıyoruz? Allah'tan af diliyoruz. Allah'tan af dilenir yazalım. Allah'tan af dilenir. Tamamen semboliktir yani orada e, hiçbir şekilde gerçekten bir taşlama, şeytan e, şeytanın görünüp de taşlanması söz konusu değil. Orada sembolik olarak kötü duygu ve düşüncelerimizi taşlamış oluyoruz. Onlardan arınmaya çalışmış oluyoruz. Evet, gelelim şimdi Safa ve Merve tepelerine. Safa ve Merve iki tane tepenin adı arkadaşlar. Kabe'nin iki yüz metre güneydoğusunda bulunuyor ve bugün aslında e, gidip görmek nasip olursa inşallah giderseniz Kabe'deki bulunan işte etrafındaki Mescid-i Haram'ın içerisinde kalıyor. Şöyle Kabe dediğimizde etrafı Mescid-i Haram dedik ya, Safa ve Merve tepeleri de tam o dairenin içindeki noktada kalıyor. Yani Mescid-i Haram oldukça genişletildiği için daha fazla Müslüman, daha fazla hacı adayı girebilsin, daha fazla kişi ibadet edebilsin diye genişletme çalışmaları yapıldığı için zaman içerisinde Safa ve Merve tepeleri bu alan içerisinde kalmış. Hazreti Hacer e, ve e, Hazreti İsmail biliyorsunuz Mekke'de bulunmuşlardı ve e, Hazreti Hacer oğlu İsmail için su ararken işte bu iki tepe arasında gidip gelmiştir. Bu iki tepe arasında koşmuştur.
Hacılar da Safa ve Merve tepeleri arasında e, gidiş geliş yaparak, toplamda yedi kez gidiş geliş yaparak e, ne yapıyorlar? Say ibadetini yapıyorlar. Şöyle buraya da say yazalım. Yani onun gibi e, koşma ve gayret içerisinde oluyorlar. Gelelim şimdi hac ibadeti ile ilgili kavramlara. Bilmemiz gereken kavramlar var. Tabii ki hac denilince akla ihram geliyor, ardından tabii ki telbiye geliyor, ardından tavaf ve sonrasında say ve vakfe geliyor. Şimdi gelin bunların ne anlama geldiğinden bir bahsedelim. İhram sözlük anlamı haram kılmak demek arkadaşlar. Yani hacca ya da umreye niyet eden bir kişi diğer zamanlarda yapması helal olan bazı davranışların hac veya umre yaparken kişi kendine bu davranışları haram kılar. Yani normal zamanda yapması gerek, e, gereken değil, yapması e, normal olan, helal olan davranışların birazdan hangileri olduğunu konuşacağız. İhramlıyken bu davranışları kendine yasaklamasıdır. Hacca ya da umreye niyet etmek, telbiye duası okumak, ihrama girmenin gereğidir. Yani niyet edeceğiz, ardından ihram namazımızı kılacağız, e, ihram kıyafetimizi giyeceğiz ve sonrasında telbiye duamızı okumak bunun bir gereğidir. İhram yasakları mikat denilen sınırlarımız var. Buralarda başlıyor arkadaşlar. Dersin başında konuştuğumuz sınırlarımız var. Yasaklı bölgeler. Yani oradan içeriye ihramsız girişler yasak. Bu noktalar ise mikat deniliyor. Peki e, bu ihram yasakları neler? Onlardan bahsedelim. E, bu ihram yasakları saç sakal kesmek, tırnak kesmek, koku sürünmek, kokulu bir sabun kullanmak ya da işte e, bir ağaca zarar vermek, bir şey ot koparmak, bir hayvana zarar vermek, e, bunlar zaten normal zamanda da yasak davranışlar ama hani e, bu davranışlardan özellikle saç sakal kesmek, tırnak kesmek, koku, koku sürünmek, bunlardan uzak duruyoruz. Peki ihram ne? İhram dediğimiz dikişsiz beyaz iki parçadan oluşan bir örtü arkadaşlar. Bu örtüyü giyiyoruz. Yine o sınır noktalarında özellikle oradan itibaren ne dedik? E, bu e, ihram kıyafetini giyiyoruz. Mikat denilen noktalarda. Erkekler zorunlu olarak bu kıyafeti giymek zorunda arkadaşlar. Kadınlar ise günlük temiz elbiseleriyle, özellikle temiz e, bu ibadet için e, temiz elbiseleriyle ihrama girerler. İhram, bakın burası çok önemli. Haccın farzlarındandır. Haccın farzları üçtür demiştik. Birincisi işte ihram, ikincisi tavaf, üçüncüsü de vakfeydi. İhram T V diye kodlayabiliriz demiştik. İşte burada e, ihram da, ihrama girmek de haccın farzlarındandır.
Ne dedik? Umreye niyet ettikten sonra ihrama girmek ve ihrama girdikten sonra da telbiye duası getirmek, e, telbiye duasını okumak gereklidir dedik. Telbiye ne demek peki? Telbiye, ihrama giren kişinin, ihram kıyafetini giyen, hacca ya da umreye niyet eden kişinin Kabe'ye gelene kadar, bu yol ne kadar sürerse sürsün, Kabe'ye varıncaya kadar yaptığı yolculuk esnasındaki duası arkadaşlar. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek şeklinde dilinde bu duayı okuya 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 Kabe'ye kadar gelir ve artık hacına başlayabilir. Peki telbiye duası ne diyebilirsek, yani aklımızda nasıl kodlayabiliriz? İhramdan sonra Allah'ın beyti olan Kabe'nin yanına gidinceye kadar okuduğumuz bir dua. Yani buyur Allah'ım buyur diyoruz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk dediğinizde işte buyur Allah'ım buyur, senin emrindeyim buyur demiş oluyoruz. La şerike leke lebbeyk. Senin hiçbir ortağın yoktur. Senin bir eşin, benzerin, ortağın yoktur. Allah'ım buyur. Hamd sanadır. Nimet senin, mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın yoktur diye çok güzel bir duamız var. Bu çok önemli. Bu yüzden yıldız koymak istiyorum. Mutlaka ezberlemeye çalışalım. Bu dua önemli bir duadır. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde hızımızı düşürmeden devam ediyoruz. Vakfe ile devam edeceğiz. Vakfe bir yerde kısa da olsa durmak anlamına geliyor. Zilhicce ayının dokuzuncu günü. Yani biliyorsunuz hac ibadeti belli günlerde yapılıyordu. Zilhicce'nin dokuz, on, on bir ve on ikisinde yapılıyordu. Zilhicce'nin dokuzuncu günü Arafat'ta vakfe yapmak haccın farzlarındandır. Şöyle Arafat vakfesi farz diyelim. Vakfe yaparken, bu Arafat vakfesini yaparken kişi ne yapıyordu? Bir müddet Allah'la baş başa kalıyor ve ona dua ediyor, ona şükrediyor, geçmiş günahlarından dolayı af diliyor. Arafat vakfesinden sonra bir vakfemiz daha var. Müzdelife'yi tanımıştık sizlerle beraber. Müzdelife vakfemiz var. Bu Müzdelife vakfesini e, Arafat'tan sonra yapılıyor. Evet, gelelim şimdi tavafa. Tavaf Kabe'nin etrafında ibadet niyetiyle kaç kez? Yedi kez dönmektir. Kabe'yi ortaya aldığımızı düşündüğümüzde her bir dönüşüne şavt diyoruz. Bir kere dönüş yaptık. Şavt dedik. Şöyle çizelim. Evet, bir kere döndük. Bu noktadan başladık. Geldik buraya. Bir şavt oldu. Ben bu dönüşü yedi kere tekrarladığımda yedi şavt, yani yedi şavt diye düşünürsek yedi şavt bir tavaf ediyor arkadaşlar. Evet, Kabe'nin etrafında yedi kez dönmeye tavaf deniliyor. Her bir dönüşe ne dedik? Şavt deniliyor. yedi dönüş bir tavaf ediyor. Tavafın sonunda, yani yedi kere dönüşü yaptım, artık tavafımı tamamladım. Sonunda da iki rekatlık bir namazımız var. Bu ne namazı?
Tavaf namazı olarak ifade edilen bir namazdır. Sünnet bir namazdır. Tavaf namazını da kılıyoruz ve ardından say ibadetini yapmak için Safa ve Merve tepelerine gidiyoruz. Safa ve Merve tepelerini zaten konuşmuştuk. Say ne demek peki? Hac ya da umre esnasında Kabe'nin yanında bulunan Safa ile Merve tepeleri arasında yedi kez gidip gelmektir. Say ibadetinin ne olduğunu konuştuk. Hacı, Hazreti Hacer'in oğlu Hazreti İsmail'e su arayışını e, temsil eden bir ibadetti. Onun su araması gibi bizler de say ibadetini yaparken Allah'ın rızasını, rahmetini, mağfiretini yani bağışlamasını aray- ararız. Orada o şekilde bir çaba içerisinde, gayret içerisinde bulunuruz. Evet, şöyle bir toparlayacak olursak haccın yapılışı dediğimizde öncelikle mikat sınırlarında, mikat mahallerinde yani Peygamber Efendimizin belirlemiş olduğu e, mikat sınırlarında e, Zilhicce'nin sekizinde ne yapalım? Şöyle Zilhicce sekiz diyelim. Zilhicce'nin sekizinde Mekke'nin çevresindeki mikat sınırlarına geliyoruz ve burada ihrama niyet ediyoruz. Ne için? Hac için ihrama niyet ediyoruz. İhramımıza giriyoruz. Orada da yine iki rekatlık bir ihram namazı da kılabiliriz. Ardından telbiye duasını okuya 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 Kabe'ye geliyoruz. Kabe'de Hacerül Esved'den başlayarak şavt ve tavaf yaparız. Telbiye duasını okuruz ve burada ne yapıyoruz? Tavafımızı yapıyoruz. Ve sonrasında Mescid-i Haram bölgesinden yine aynı şekilde Kabe'nin bakın şu bölge Mescid-i Haram deniliyor ve burada bulunan Safa ve Merve tepeleri arasında ne yapıyorum? Say ibadetimi yerine getiriyorum. Bu e, arada e, gidiş gelişlerimi yapıyorum. Sayımı tamamlıyorum ve ardından Zilhicce'nin dokuzu şöyle yazalım. Zilhicce'nin dokuzu önemli çünkü Zilhicce dokuz diyelim. Zilhicce'nin dokuzunda yani bayramdan bir gün önce bugün Arefe günü oluyor. Arafat'a gidiyorum. Arafat vakfemi yapıyorum. Güneş battıktan sonra nereye geçeceğim? Müzdelife'ye geçeceğim ve burada sabah namazına kadar Müzdelife vakfesini yapıyorum. Bakın yazalım. Sabah namazına kadar. Evet, sabah namazına kadar dedik. Burada da Müzdelife vakfemi yaptım. Bu arada farz olan hangisiydi? Arafat vakfesiydi farz. Bir de ihram vardı farz olan. Aynı zamanda Kabe'yi tavaf etmekte yine farzlandı. Şöyle yazalım. Farz diyelim. Bunları unutmayalım.
Sonrasında şeytan taşlamak için ne yapıyorum? Burada e, taş topluyorduk değil mi? Şeytan taşlama için taş topluyoruz. Ardından Zilhicce'nin onunda Kurban Bayramı'nın birinci günü, yani hemen yazalım on Zilhicce diyelim şuraya da. Zilhicce'nin onunda Mina'da Kurban Bayramı'nın birinci gününde e, şeytan taşlanır ve kurban kesilir. Tıraş olunur ve ihramdan çıkılır. Ardından Kabe'ye gidiyoruz Zilhicce'nin onunda arkadaşlar. Şöyle hemen onu da yazalım. on Zilhicce, Zilhicce'nin onunda Mina'da şeytan taşladıktan sonra Kabe'ye geliyoruz ve Kabe'de bu sefer asıl farz olan işte ziyaret tavafını yapıyorum. E, hemen arkasından sayımı yapıyorum ve bu şekilde e, on bir, on iki, on üçüncü günlerinde de yine Mina'da şeytan taşlamaya devam ediliyor. Hac ibadetini yerine getirdikten sonra Müslümanlar Mekke'den, bu kutsal beldeden ayrılmadan önce son bir kez yaptıkları bir tavaf var. İşte buna da veda tavafı deniliyor. Yani artık Kabe ile vedalaşmadan önce yapılan bir tavaf var. Bu da yine e, ihramdan çıktıktan sonra da eğer hemen dönmeyeceksek, birkaç gün sonra dönülecekse ihrama giriyoruz. E, umre için ya da tavaf için ihrama girmek zorunda değiliz. Sadece ihram yapacaksak, e, tavaf yapacaksak ihrama girmeden de tavaf için niyet edip e, hemen veda tavafımızı yapabiliriz. Buna da veda tavafı deniliyor. Evet, şöyle hemen tekrardan az önce e, harita üzerinde, yani görsel karikatür üzerinde anlattık ama tekrar söyleyelim. Zilhicce'nin sekizinde Mekke'nin çevresindeki Mikat sınırlarında ihrama giriyorum. Sonrasında dokuzunda bir gün önce, yani Arife'den bir gün önce Arafat'a gidiyorum ve Arafat vakfesi yapılıyor. Bu farzdı, bunu unutmuyoruz. Güneş battıktan sonra Müzdelife'ye geçiyoruz ve burada sabah namazına kadar Müzdelife vakfemizi yapıyoruz ve ardından şeytan taşlamak için Müzdelife'de taş topluyoruz. Ve Zilhicce'nin onunda bir ertesi gün, yani Kurban Bayramı olmuş oluyor ve birinci günü sabahında nereye gidiyoruz? Mina'ya gidiyoruz. Burada şeytan taşlama yapılıyor, kurban kesme yapılıyor, e, tıraşımızı oluyoruz ve artık ihramdan çıkıyoruz. Yani ihram yasaklarımız bitmiş oluyor. Tekrardan Kabe'ye geliyorum e, ve farz olan ziyaret tavafını yapıyorum. Hemen arkasından da say ibadetimi yapıyorum. Şöyle farzlarımızı işaretleyelim. Evet, ihramımız da farzdı. Onu da unutmayalım. Hemen alalım. İhram şöyle farz diyelim. Özellikle haccın farzları üç, bunu unutmuyoruz. Ve burada e, ne dedik? Bayramın diğer günleri de şeytan taşlamaya devam edilebilir. Hac ibadetini yerine getirdikten sonra herhangi bir günde dönmeden önce son olarak veda tavafı yapmayı da Müslümanlar ihmal etmiyorlar.
Evet, konumuzu işledik. Haccın nasıl yapıldığını, hacla ilgili mekanları konuştuk. Gelelim şimdi sorularımıza. Birkaç tane soru çözerek öğrendiklerimizi pekiştirmek istiyorum. Aşağıdakilerden hangisi haccın farzlarından biri değildir? A. Mekke'den ayrılmadan önce veda tavafı yapılır. B. Bayramdan bir gün önce Arife günü Arafat'a çıkılır. C. Mekke'nin çevresindeki mikat sınırlarından ihrama girilir. D. Kabe'nin etrafında yedi kere dönerek ziyaret tavafı yapılır. Arkadaşlar öncelikle ne demiştik? Üç tane farz var demiştik. İhram farzdı. O zaman ne yapıyorum? Mikat sınırlarında ihrama girilir eliyorum. Çünkü farzlarından biriydi. Bir de hangi farzımız vardı? Kabe'yi tavaf etmek vardı. Kabe'yi tavaf yazalım. Kabe'nin etrafında e, dönerek ziyaret tavafı yapılır. Bu da yine farzdı. O zaman bunu da eliyorum. Ve sonrasında e, bayramdan bir gün önce yapılan bir vakfemiz vardı. Bu neydi? Arafat vakfesiydi. Özellikle Peygamber Efendimiz Hac Arafat'tır demişti. Bunu da eliyorum. Ancak veda tavafı, yani Mekke'den ayrılmadan önce yapılan veda tavafı farz değildir, sünnettir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hac ile ilgili kavramları, mekanları ve haccın yapılışını konuştuk bu dersimizde sizlerle. Ödevlerimizi de verdik. Çok bereketli, güzel bir ders oldu. Umarım dersin sonuna kadar dinlemişsinizdir. Hacıların Arife günü yaptıkları ilk vakfenin adı ve yeri ödüllü sorumuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.